Bir önceki dersimizde Firebase kurulumunu yaptık. Bu dersimizde ise Firebase ile yeni bir kaydı nasıl ekliyoruz, bunları öğrenelim. Şimdi daha önceki dersimizde Firebase kurulumunu yaptık. Gerekli config'ler bize zaten ilgili site üzerinden firebase nokta google nokta com üzerinden bize zaten sağlanıyor. Bizim burada yapmamız gereken Firebase objesi üzerinden bir database oluşturmak ve database'in referansı üzerine de set metodu aracılığıyla yeni bir kaydı ekleme. Kayıtlar, eklediğimiz kayıtlar JSON türünde bir kayıt oluyor. Şimdi basit bir blog bilgisini bir sayfa üzerine ekledik. Şimdi ben aşağıya doğru gelip şöyle database nokta tekrar şöyle ref metodu aracılığıyla gelip buradan da şöyle set, yeni bir kayıt ekleyeceğimiz için set diyoruz. Ve buradan parantezleri açıp buradan örneğin şöyle yeni kayıt şeklinde bir bilgiyi burada ekleyelim. Buradan database nokta ref demekle biz buradan root'u, yani database'in root bilgisini, root kaydını şu anda referans olarak almış oluyoruz. Dolayısıyla bu şekilde bir kayıt eklediğimiz anda ve buradan database'e baktığımızda bakın bütün bilgiler silinir, kırmızıyla işaretlenir, silinir ve burada sadece bir string bilgi buraya aktarılır. Yani buradan anlayacağımız, biz ref ile root'u, yani ana dizini seçmek yerine sadece istediğimiz kaydı güncellemek için ya da yeni bir özellik eklemek için ilgili yeri seçmemiz gerekiyor. Yani root'u seçmeyeceğiz de örneğin buradan title, description şeklinde bir seçim yapmamız gerekiyor. Bu şekilde daha önceden eklemiş olduğumuz bütün kayıtlar gördüğünüz gibi silindi. Bunun yerine yeni bir string değer getirildi. Peki bunun yerine gelip şöyle yorum satırı yapalım burayı ve bunu kaydettiğimiz anda tekrar çalıştırılacağı için buradan blog bilgileri tekrar bakın yeşille işaretlenir ve database'e bu şekilde anlık olarak aktarılır. Dolayısıyla gelelim buradan şöyle database nokta şöyle ref ve buradan şöyle set diyerek şöyle tekrar root'u seçelim ve root üzerine de yeni bir bilgi ekleyelim. Örneğin bir title bilgisi ekleyelim ve title bilgisi de zaten daha önceden burada var. Dolayısıyla buradan şöyle title, örneğin şöyle blog title örneğin bir diyelim. Bu şekilde bir bilgi eklemeye kalkalım. Bu durumda iki bilgisi yerine bir bilgisi gelecektir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken, root'u biz seçiyoruz ve root yerine tamamen bu obje yer buluyor. Dolayısıyla bakın burada sadece string bilgi yazmak yerine buradan value bilgisi ve value'ya karşılık gelen, buradan özellik bilgisi ve özelliğe karşılık gelen value bilgisinde title bir, blog title bir olduğunu bu şekilde görüyoruz. Yani burada description ve author bilgilerini bu şekilde kaybediyoruz. Dolayısıyla gelip buraya tekrar şöyle bir yorum satırı yapalım ve aşağı gelelim. Buradan database nokta buradan tekrar şöyle ref diyerek buradan root'u seçiyoruz. Ancak root içerisinde hangi alanı değiştirmek istiyoruz? Örneğin yeni bir kayıt eklemek istiyorsak da yeni olmayan bir attribute özelliği burada yazmamız gerekiyor. Örneğin ref yerine gelip buradan şöyle title diyelim. Bakın buradan title. Title dediğimiz zaman direkt konumlanacağınız, konumlanacağınız alan direkt title alanıdır. Peki title alanını biz gelip buradan bu sefer şöyle set diyelim. Setle bir değer aktarıyoruz dolayısıyla. Dolayısıyla burada şöyle bir bilgi, hangi bilgiyi aktaralım? Şu an uygulamayı çalıştırdığınız anda burayı şöyle yorum satırı yapalım.
Şöyle çalıştıralım. Çalıştırdığım zaman ilgili kayıt database'e bakın bu şekilde aktarılır. Peki biz buradan gelip şöyle yorum satırını buraya alalım ve title bilgisini ise burada sadece gelip şöyle blog title diyelim. Bunu çalıştırdığımız anda var olan kayıt içerisindeki title bilgisi bakın sadece burada sarı işaretlendi. Gördüğünüz gibi direkt güncelleme buraya aktarıldı. Ya da gelip ben şöyle database nokta ref diyerek örneğin description'a giderim ve description üzerinden şöyle set diyerek örneğin şöyle blog description derim. Şu anda var olan kayıt şu anda blog description bir. Ancak ben description'da bunu şöyle kaydettiğim anda gördüğünüz gibi burası sadece bakın sadece description ve title işaretlendi. Gördüğünüz gibi bu güncelleme direkt yapılmış oldu. Kayıtlar içerisinden örneğin yazar bilgisi yani author bilgisini burada değiştirmek istersek bu durumda gelelim şöyle database nokta buradan ref diyerek nereye konumlanmamız gerekiyor? Buradan author üzerine konumlanmamız gerekiyor. Author üzerine konumlandıktan sonra set içerisine gelip buradan şöyle name bilgisi, buradan gelip örneğin şöyle Çınar diyelim. Buradan şöyle surname bilgisi, gene attribute isimleri bakın direkt aynı oluyor. Ve bunu dedikten sonra direkt author bilgisi burada silinir ve bunun yerine Çınar Turan şeklinde yazar bilgisi bakın değiştirilmiş oldu. Gördüğünüz gibi bakın Çınar, hatta Turan bilgisi aynı olduğu için gördüğünüz gibi sarıyla işaretlenmedi. Yani sadece ihtiyacınız olan kısımlar burada güncelleniyor. Biz gene bilgi üzerine aynı bilgiyi atıyoruz ancak aynı olduğu için burada güncelleme tabii ki sadece değişen kısımlar için yapılıyor. Değişiklikler tekrar şöyle kaydedelim. Şöyle kaydettiğimiz anda tekrar ilk kısma bu şekilde gelir. Ve biz buradan tekrar biz sadece örneğin author içerisindeki name bilgisini değiştirmek isteyelim. Bu durumda şu anda name'e baktığınız zaman Sadık bilgisi var. Ben gelip buradan şöyle database nokta ref diyerek ilk başta author içerisindeki buradan altta olduğu için buradan author slash name diyebiliyoruz ya da surname diyebiliyoruz. Bu durumda direkt name içerisine konumlanmış olacağız ve name'e konumlandıktan sonra sadece string bir bilgi vermemiz yeterli. Burada author'a konumlandıktan sonra author bilgisi bir obje bekliyor benden. Aynı yapıyı korumak adına. Dolayısıyla burada bir obje bilgisi gönderiyorum. Ancak direkt name'e konumlandıktan sonra gelip buradan şöyle set diyerek burada örneğin Sadık yerine Çınar bilgisini rahatlıkla verebilirim. Buradan kaydettiğimiz anda gördüğünüz gibi Sadık bilgisi burada Çınar olarak değiştirildi. Daha sonra yeni bir alan ekleyelim buraya. Örneğin şöyle database nokta ref diyerek konumlanacağımız alan örneğin ana dizin değil, ana dizin altında tanımlayacak olduğumuz örneğin text isminde yani blok etiketleri şeklinde bir alan olsun ve buraya da şöyle set diyelim ve set dedikten sonra bir obje bilgisi burada tanımlayabilirsiniz ya da biz bunu direkt sadece dizi şeklinde, string dizi şeklinde bunları tanımlayabiliriz. Örneğin anahtar kelimemiz birincisi React olsun, ikincisi JavaScript, örneğin üçüncüsü ise Angular şeklinde biz bu bilgileri tanımlayabiliriz. Bunu kaydettiğimiz anda tag isminde bir alan olmadığından dolayı biz kaydettiğimiz anda bakın burada tag kısmı gelir ve bunu tıkladığımız anda gördüğünüz gibi dizi şeklinde üç elemanlı bir özellik eklenmiş olacak. Gelip buradan örneğin buradan şöyle Angular değil de buradan şöyle A S P nokta net şeklinde bunu kaydedersek ilk başta bilgiler zaten burada var ve gördüğünüz gibi A S P nokta net bilgisi yerine burada gördüğünüz gibi, daha doğrusu Angular bilgisi yerine burada A S P nokta net bilgisi bu şekilde gelmiş olur. Peki şimdi bilgi kayıtlarını ve var olan kayıtları da güncellemek için bu şekilde işlemler yaptık. Peki gayet kolay kullanımları var. Bunun mantığını anladıktan sonra hiç zorlanacağınızı da düşünmüyorum. Ancak burada önemli olan bu kayıtları yaparken buradaki kayıt sıraları da önemli tabii ki. Örneğin bir asenkron işlem yapıyoruz sonuçta. Örneğin bir restorana gidiyoruz ve üç tane çalışan örneğin bizim hamburger siparişimizi sıra sıra alıyorlar üç kişi ve bunlar asenkron bir şekilde çalıştığından dolayı ilk önce siparişi alıyorlar ve sipariş arkada hazırlanırken biz de bir köşeye geçip bunları bekliyoruz ve bu aşamada siparişler, örneğin benim önümde daha önce benden sipariş ver-, veren bir kişinin siparişi daha fazladır. Örneğin üç tane menü sipariş etmiştir ve ben örneğin o kişiden iki sıra arkada olduğumu düşüneyim ve sadece tek bir çocuk hamburgeri söylediğimi düşünsem ve bu durumda o benden daha önce sipariş verdiği için o siparişi benden önce teslim alması tabii ki kişinin beklediği bir durumdur. Ancak dediğimiz gibi daha fazla sipariş olduğundan dolayı süreç daha fazla olacaktır. Dolayısıyla ben daha sonra sipariş vermeme rağmen tek bir çocuk hamburgeri beklediğimden dolayı benim siparişim örneğin beş dakika sonra direkt bana teslim edilebilir. Ancak benim benden daha önce sipariş, örneğin on dakika önce sipariş veren bir kişi siparişini on beş yirmi dakika sonra alabilir. Bu şekilde beklemeler tabii ki olabilir sürecin işleyişine göre. Tabii ki aynı durum burada da söz konusu. Dediğimiz gibi buradan yapmış olduğumuz sorgular asenkron bir şekilde database'e aktarılıyor ve hangisinin daha önce bitip bitmeyeceğini tabii ki öngöremeyiz. Ancak belli durumlarda biz bu sırayı tabii ki takip etmek isteriz. Örneğin bir blog ekleyeceğiz ve bloğun da ait olduğu kategori bilgilerini blog eklendikten sonra örneğin detay sayfasını hazırlayacaksak mutlaka bir blog bilgisi eklenmesi gerekiyor ki ben daha sonradan blog bilgisinin kategori atamalarını daha sonraki aşamada yapayım. Yani bir veri daha sonraki eklenecek olan bir veriye ihtiyaç duyuyor ve ben bunu sırayla veri tabanına aktarmak istiyorsam bu durumda asenkron bir sorguyla çalışırken promise yapısını biliyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla sorgularımızı bu şekilde alt alta satırlar yazarak bu sorguların hangisinin daha önce çalışacağını ve sonlanacağını tabii ki bilemeyiz. Ancak bunu bilmek istediğimizi varsayarak promise yapısında kullanmamız gerekiyor. Peki bir sonraki dersimizde Firebase'e göndermiş olduğumuz sorguları promise yapılarıyla sırayla icra edilmesini nasıl sağlayacağız öğrenelim.